Bu yaz sahneler çok hareketli, çok renkliydi. İşte yazın açık hava konserlerinde ünlü şarkıcıların giydiği birbirinden renkli kıyafetler.
Kimi sahnede ışıl ışıl parladı, kimi kanat taktı, melek oldu. Ki yaz günü peluş mont giydi, kimi kraliçeliğini ilan etti. Ünlü şarkıcılar bu yaz şarkılarıyla olduğu kadar sahne kıyafetleriyle de adlarından söz ettirdi. İşte ünlü sanatçıların bu yaz çok konuşulan sahne kıyafetleri. Bu yaz çıkardığı Afrodizyak albümünden sonra ilk çıktığı konserinde başına taktığı yerlere kadar uzanan siyah tüller ve ilginç tulumuyla tam olarak sen teksin Hande ve muadilin yok dedirtti. Hande Yener kendi boyundan uzun saçı ve aksesuarlarıyla da olay oldu.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bendeki bir muadilim yok. Yok başka yok. Yok başka yok.
Ve son olarak Kuruçeşme konserinde giydiği peluş montu, botları ve ikonik gözlükleriyle de farkını konuşturdu Hande Yener.
Issız ve sessiz, durgun, dargın, mutsuz ve hissiz.
Derya Uluğ sahnede parlamayı tercih edenlerden. Bu ışıltılı tulumla konser verdiği Kıbrıs'ı aydınlattı güzel şarkıcı.
Nefesin almazsam, nefesin almazsam biterim, nefesin almazsam biterim, nefesin almazsam.
Geliyoruz Simge Sağın'a. Bu yaz hep gündemdeydi sahne kostümleriyle. İşte onlardan biri. Çeşme konserinde tam da yaz konseptine uygun bu elbisesi çok beğenildi. Simge Sağın her sahnesinde o kadar da iddialı değildi. Kapadokya'da çıktığı sahnede sade bir elbise tercih etti ama kıvrak dansıyla büyüledi güzel şarkıcı.
Kapadokya için dans zamanı.
Bombayı Harbiye'ye sakladı SimgeSağın. Bu cesur sahne kıyafeti bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından yılbaşı ağacı süslerine benzetildi. Ve süperstar Ajda Pekkan Kuruçeşme konserine üzerinde beyaz pelerinle çıktı sahneye. Şarkısını söylerken pelerinini çıkarttı ve bu ışıl ışıl kıyafeti çıktı ortaya. Ajda Pekkan yeri geldi kamuflaj desenli pantolonla çıktı karşımıza.
Hayat aynı gökteki gibi uçuyorlar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil resim arıyorum.
Yeri geldi kanat takıp melek oldu. Gelelim Gülşen'e. Harbiye'deki konserine ayın üzerinde böyle iddialı bir giriş yaptı. Pembe saçı ve ışıl ışıl parlayan hafif transparan kostümüyle her zaman olduğu gibi adından söz ettirmeyi başardı. Hadise siyah yırtmaçlı elbisesini timsah figürlü kolyesiyle hareketlendirdiği kostümüyle çok şık görünüyordu.
Hadise bu leopar kostümüyle vahşi güzel olarak çıktı sahneye.
Kaç kere o can değer, aldatansa sevgili bu oyunu kaybeder. Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden gider?
Hadise sadece sahne kıyafetleriyle değil, danslarıyla da damgasını vurdu bu yaza. Sahne kıyafetleriyle hep gündemde olan Yıldız Tilbe, başına bağladığı mor ipi ve mor parlak topuklu ayakkabılarıyla şahsına münhasır tarzını konuşturdu. Yıldız Tilbe ilginç kıyafetleriyle bu ne hal dedirtse de her konserinde şarkıları ve çılgın danslarıyla mest etti sevenlerini. İkonik imajlarıyla adından söz ettiren Bülent Ersoy, baştan aşağı pembeler içinde çıktığı sahnesinde divalığını konuşturdu. Bu yaz sık sık Bodrum'da konser veren Ebru Gündeş hep çok şık, hep çok zarifti.
Alev alsın öldürme, kimi kimlere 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 kırdırıyor var ya. İçiyorsan bir sebebi var. Kışa döndür geçti bahar, seni benden çaldı yine. Herkes giysin çiçeğini, yıkalım Bodrum gecelerini. Dünya fani, aşk baki, illaki aşk, illaki.
Nil Karaibrahimgil konserlerine bu sıra dışı rengarenk kostümleriyle çıkarak seyircisini şaşırttı her seferinde.
Sensiz nasılım bak bana, gel de bir çorba yap bana. Madem öldürdün akbaba olmasın.
Hızlı koşsam da Yuvarlasam da bırakmam ellerinden.
Eller havaya, pırlantalar buraya. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, gülmesinler havaya.
Melike Şahin kraliçeliğini ilan etti bu sahne kıyafetiyle.
Elimde dört as, senin bu kumpas düzenine boyun eğemem. Kendim buldum, elimle kurdum, gizemimi sana veremem. Kuralını bozdum, başucuma koydum, bu kafa neşe içinde. Burada beni yere sere.